Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Finlandiya'da market fiyatlarına bakacağız. Başlıyoruz. Mesela bu market arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Alepa 24 saat açık burası. Önce şöyle biraz arkadan başlayalım. Önlerden çok tepki çekmeyelim çalışanlardan. Evet, Finlandiya market fiyatları. Hazır olun arkadaşlar. Çünkü size pahalı gelecek. Finlandiya'nın başkenti Helsinki'de market fiyatlarına bakıyoruz arkadaşlar. Hepinize hoş geldiniz. Ben sessiz olmaya çalışacağım arkadaşlar. Fazla gürültü çıkarmadan bu videoyu yapayım. Eğer Finlandiya'ya bir turist olarak gelirseniz tabii ki kendi paramızın ne kadar değersiz olduğunu ya da buranın çok daha pahalı olduğunu göreceksiniz. Daha önce sanırım Finlandiya kronu kullanıyorlardı ama 2015'ten beri artık onlar da euro kullanıyorlar. Pekala, bu kadar baharat, daha doğrusu şey yeter herhalde. Ketçap mayonez fiyatları yapmayacağız ya sadece. Burayı geçiyorum arkadaşlar. Mesela böyle 100 gram baharat fiyatları bunlar. Euro olarak baktığınız zaman neredeyse 50 lira. Evet, 50 Türk lirası neredeyse. 100 gram baharat. Bu arada arkadaşlar Finlandiyalılar sosisi çok seviyorlar bildiğim kadarıyla. Patatesi çok seviyorlar, hamburgeri çok seviyorlar. Bir de bunların yerel benzin istasyonları varmış. Oralarda da takılmayı çok seviyorlarmış. Çok ilginç bir detay gerçekten de. Aa, bunlar acı sos. Şimdi zeytinyağı fiyatlarına bakıyorsunuz. Arkadaşlar gerçekten Finlandiya pahalı. Yani bizim Türk liramıza göre pahalı, onu söyleyeyim. Pahalı pahalı diye diye tabii ne yapıyoruz? Kötülüyor muyuz? Kendi paramızla burada eğer turist olarak gezeceksek bu bizim için kötü tabii ki. İskandinav ülkeleri pahalı arkadaşlar. İskandinav ülkeleri.
Biraz da ekmek fiyatlarını göstereyim size. Ben market videolarını bu şekilde şu anda fiyatları pardon çekerken bazı insanlar garip garip bakıyorlar. Finlandiya'da market fiyatlarını bu derece kim çeker acaba? Mesela margarin fiyatları arkadaşlar. Mesela böyle soslu yoğurtlar varmış. Yani öyle bir iki çeşit de değil bu arada. Bunların çoğu aslında yüksek kaliteli arkadaşlar. Ama pahalı tabii ki. Şimdi peynir fiyatlarına bakıyoruz. Mesela böyle 100 gram, 200 gram. Finlandiya'da market fiyatlarına bakıyoruz arkadaşlar.
Zijn wel ook altijd goedkoper als merk. Weet je, je kan hier zo ook gewoon buiten de koelvakken staan.
Ja, maar ik zit gewoon daar nu mis.
Nee,
Ja, dat is hier zo goed, hier zo ligt er wel. In ieder geval, als we die kunnen vinden, is dit wel de
plek.
Bazı insanlar gerçekten tuhaf bakıyorlar bana şu anda bunları çektim diye. Helsinki'de dediğim gibi kim bunları çeker? Mesela böyle hazır sandviçler ve salatalar var.
Tabii ki şüphesiz arkadaşlar deniz mahsulleri İskandinav ülkelerinde. Bu arada balıklarla ilgili çok ilginç bir şey duydum. Rusya'dan alınan balıklar eğer burada tüketilecekse, satılacaksa kuyruksuz ya da gözleri olmadan tezgahlara konuluyormuş. Yani burada Sovyet balıklarının kuyrukları ya da başları tezgahlarda o şekilde görünmüyormuş. Ama şöyle, yani bu basit bir market mesela. Yani bir sürü çeşit var bu arada. Öyle bir iki tane falan değil yani. Mesela pizza mı alacaksın? 20 çeşit yani. Her şeyden böyle fazla fazla. Mesela bu arkadaşlar sadece 170 gram bir somon 6.80 euro. Şöyle var mesela 250 gram. Şu 10 euro mesela. Ondan sonra yine somon balığı sadece 150 gram arkadaşlar. Şu 5 euro. Şimdi gelelim kıymaya. Kıymanın kilosu ne kadarmış arkadaşlar? Arkadaşlar 800 gram kıyma 5 euro. 800 gram tavuk 11 euro. Bakın et var burada ama pahalı yani. Bir kilosu 26.90 mesela. Şöyle var soslanmış. Bu 5 euroymuş ama 800 gram bu. Yani fiyatlar öyle bakın. Somonlar mesela 10 euro. 7 euro. Yani burası pahalı açıkçası. Mesela yarım kilo et alacaksınız Finlandiya'da 19 euro arkadaşlar. Yine şuna da bakalım mesela. Bu da 300 gram bir et mesela 14 euro. Kaliteli etler olabilir, tam bilmiyorum. Mesela bu tavuk eti arkadaşlar 400 gramı 9 euro. Ya da 400 gram var yine 7,5 euro. Ne bu? Tavuk eti değil pardon bu. Tavuk eti tekrar söylüyorum 400 gramı 9 euro arkadaşlar. Yine 400 gramı 7,5 euro mesela. Onun dışında bu tavuk eti değil. Devam edelim. Şu tavuk eti 350 gram tavuk eti 5,5 euro. Burada kalamar var. Şunlar havyar herhalde. Onun dışında burada midye var. Midyeler bu şekilde. Evet. Mesela bunlar önceden fırınlanmış etler mi tam bilmiyorum ama şu 1 kilo et mesela 69 euro. Şu 59 euro arkadaşlar. Vallahi kimse karışmıyor. Burada bir sürü çalışan var. Geldiler geçtiler yanımdan, hiçbir şey demediler bu sefer. Hep söylemişimdir bak, Yunanistan'a gittiğimde öyle bir engelleniyordum ki her yerde sildiriyorlardı. Almanya'da aynı. Biraz da bisküvi tarzlarına bakalım. Şöyle yana çeviriyorum yavaş yavaş.
Mesela çikolatalar da pahalı. Pahalı ama ben dün bir tane bir çikolata aldım. Yani yok öyle bir çikolata. Evet, 3 euro verdim ama güzel çikolataydı gerçekten. Bunlar çikolata gofretler. Bir de aşağısına inelim. Evet, Finlandiya'da market fiyatları hakkında görüşleriniz nedir arkadaşlar? Özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Bir de arkadaşlar videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Mesela akşam 6'dan sonra 7'den sonra filan alkol satışı yok arkadaşlar. Hatta kapatıyorlar o bölümü. Kepenk indiriyorlar reyonlarına, gördüm ben. Bir iki markette sordum. Satışı yok mesela. Alkol mesela belli bir saatten sonra satışı yasak Finlandiya'da. Bunlar domates salçası, domates sosu. Mesela şu anda mantara bakıyoruz. Gelelim. Şurada bir geyik eti herhalde arkadaşlar bu. Şu 12 euro geyik eti bu. Salamura balıklar var 5 euro gördüğünüz gibi. Ton balıklarına bakıyorsunuz fiyatları şu anda. Ben bir tane almıştım mesela dün şundan, güzel, yenilebiliyor. Ton balığı. Turşular var. Yalnız ben artık buradan turşu bakmaktan korkuyorum. Çünkü tatlı suda turşu çıktı. Mesela Polonya'da aldığımda. Buranın sanırım turşularında da hem tuzlu hem de tatlı olabiliyormuş. Şu pancar turşusu. Güzel. Bir iki tane de kuru yemiş. Şöyle bir bakalım. Bebek mamalarına bakalım bir. Bak bebek mamaları arkadaşlar ucuz. Onu söyleyeyim. Bebek mamaları. Neden acaba? İnsani bir yön belirledikleri için bu. Bak bebek mamaları mesela ucuz. O kadar şey baktık pahalı ama bebek mamaları ucuz arkadaşlar, söyleyeyim. Bak en kalitelisi 1,5, 1,69 falan çıktı. Şimdi bir tane çıktı 2,19. Fiyatlar bu arkadaşlar. Gelelim bir de kozmetiğe.
Ja.
De livestream?
Maar we hebben nog cola en daar gewoon gaming.
Wow, het is gewoon open. Het is gewoon open.
Ja, ik wil denk ik zo'n shop die.
Mesela yumurta, bak yumurta ucuz diyebiliriz. Yani bir tek bir yumurta ve bebek maması gördüm şu ana kadar. Bir de meyve sularına bakalım. Bugün bir de pazar. Yani sakin. Ama böyle 7/24 açık marketlerde çok var bu arada Finlandiya'da. Yani Finlandiyalıların ibadet günü olduğundan falan değil arkadaşlar. Dinsiz bir toplum da değiller ama öyle koyu Katolik bir toplum değil. Buranın çoğu Lüteryan. Yaklaşık %25'i Lüteryan, %20'si Protestan. %2'lik, 3'lük bir kesimi sadece Katolik. Yani pazar günleri ayin günü değil de daha çok tatil günü onlarda. Yani bildiğim kadarıyla bu, yalan söylemeyeyim ama yaptığım araştırmalarda onlar da söylediler. Lüteryanlar burada çokmuş. Yani Martin Luther King'den gelen o Protestan kökenli Katoliklere karşı olan reformist Hristiyanlar, yani Lüteryanlar onlar. İçecekler pahalı arkadaşlar. Az sonra alkollü içeceklere geleceğiz. Onlar daha da pahalı. Mesela burada bir bira en az 2,5-3 euro market fiyatı bu. Yani dışarıda barda falan içerseniz en az 5-6 eurodan başlıyor. Bir kahvede yine 3,5-4 euro. Yani Finlandiya pahalı arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mesela Almanya ucuz dedik. Ben tepki aldım yani. Neden bunları gösteriyorsun falan. Geldim sana aynı parayla olduğunu göstermek için. Yani Almanya'nın fiyatlarıyla artık Türkiye aynıydı ama Finlandiya öyle değil yani, şakası yok. Bize göre pahalı yani Finlandiya. Peki devam edelim. Bakın burası bira mesela. Şu Çekya'nın Pilsner'i. Efes Pilsen de zaten oradan geliyor marka olarak. Bunlar bira fiyatları, gördünüz mü? 4 euro, 4 euro, 3,29 euro. Market fiyatları arkadaşlar. 2 euroya bir tane çıktı. 2,49, 3,35, 2,29. En ucuzu bu çıktı arkadaşlar. Market fiyatı Finlandiya'da biralar. Hadi şuradan da bir sola kaydıralım. Mesela dikkat ettim, bunu çok içiyorlar. Bak 4 euroymuş bunun fiyatı. Buralarda çok içtiler. Bu Sandel denilen birayı çok içtiklerini gördüm. Mesela bak Kozel. Kozel Çek birası. Orada 1-1,5 euroya alabiliyorduk. 3,65 burada Finlandiya'da, gördünüz mü? Kozel. Çek birası dediğim gibi 3,49 euro. Oysa yarı fiyatının altında olması lazımdı Çekya'da. Mesela bak bu Amber. Ben 1 euroya falan alıyordum. Polonya'da falan 2,57. Evet, ben de artık fiyatları ezberlemişim lan.
Bak hazır pizza almak istiyorsun. Büyük boy pizzalar 8 euro, 7 euro şöyle. Bir sürü var bu arada. 4.30 euroya da var. Doktor Oetker'inmiş. 4.30 euro. Vegan pizza var 4.30. 4.30, 4.30. Evet. Mesela ben Slovakya'da bunlardan 2 euroya alıyordum. Burada 2 katı pahalı. Bunlar da altılı bira fiyatı. Vallahi arkadaşlar bütün mağazayı çektim ama hiçbir şey demediler. Şunlar da şarap fiyatları, hemen göstereyim. Dediğim gibi bakın burası kepengi var. 6'dan sonra filan bunlar kapanıyor. Hangi ülkenin markası gösteriyor. İspanyol şarabı mesela 8.95. İtalyan şarapları, İspanyol şarapları. Hepsini gösteriyor arkadaşlar bu şekilde. Bak bunlar yine bira. 4.65 euro, 4.65 euro. Şu küçükleri 4 euro filan. 3.10, 3.10. Yani Finlandiya gerçekten pahalı arkadaşlar. Bu arada alkol derken viski miski falan yok. Sadece şarap ve şampanya gördüm. Şurada meyve suları var. Mesela bak su fiyatı. Şimdi ben su fiyatı ile ilgili bir şey söyleyeceğim. 3 euro, 3.55 euro. Arkadaşlar dünyanın en temiz suyu her yerde de yazar. Finlandiya'nın her yerinden içebilirsiniz. Affedersiniz lavabodan, tuvaletten bile içebilirsiniz. Ben hatta öyle yaptım hostelde. Her yerde de yazıyordu hostelde. Dünyanın en temiz suları. Hatta buranın bir gölünden de geliyormuş onlar. Keyifle her yerden içebilirsiniz suyu. Sakın yani süpermarketlerden falan suya para vermeyin arkadaşlar. Öyle bir şey yapmayın sakın. Mesela böyle dondurulmuş sebze meyveler var. Bunlar sebze. Görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, fish and chips böyle 4,5-6,5 eurolarda. Dediğimiz gibi yani balık burada sürpriz değil. Her yerde balık tezgahları var. Yani sokak tezgahları var o şekilde. Akşamları falan böyle club'dan çıkınca bir yerlerde böyle balık ekmek falan yiyorlardı. Tezgahlar gördüm yani. Oo, çikolatalara bakın ya. Oğlum bu ne? 200 gram çikolata. 2.85. Şöyle kocaman bademli 4.35. Mesela şu var. Kaç gram lan bu? 180 gram yazıyor. 3.65. Çok güzel ya. Şöyle bir göstereyim tek tek size.
Mesela un fiyatlarına bakıyoruz. Şöyle bir bakalım. Pizza unu falan yazıyor mesela kurabiye bak. Gördünüz mü? Un fiyatları bunlar. Bak un da ucuz aslında. Yalnız bu ne arkadaş? Şaraba köpek niye koydunuz? Köpek öldüren mi bu? Mesela böyle tezgah var arkadaşlar. Şurada cacık vardı sarımsaklı, sonunda buldum. Mesela şöyle mezeler var gördüğünüz gibi, ton balığı falan. Ben geçen aldım. Bak üzerine böyle çekirdek mekirdek fıstık ekleyebiliyorsun, koymuşlar. Şöyle bir kaba bayağı bir doldurdum ben. Sonra şuna otomatik bastım. Press here yazıyor. 5,5 euro falan geldi. Kasanın önüne kadar geldim arkadaşlar. Bir şey demiyorlar. Evet, benden bu kadar. Et fiyatlarını tam gösterdim mi? Gösterdim sanırım. Eğer bir eksiğim varsa hallederiz. Finlandiya'da yakın bir arkadaşım da artık var. Ondan da fiyat alırız isterseniz. Videoda siz yorumlara yazın dilerseniz. Ben de bir tane bir enerji içeceği alayım. Pardon, söyleyemedim. Ondan sonra da çıkayım. Oha lan 3 euro mu? Neyse alacağız artık. Bak şu mesela 1 euro filandı. 2,95 burada ya. Neyse alacağız artık. Peki arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere.